Sevgili izleyiciler, yanımızda öğrencimiz Fatma Ela var. Bu yıl bursluluğu kazandı o da. Bakalım kendisini nasıl hissediyor. Hoş geldin Fatma Ela.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, siz?
Ben de çok iyiyim. Bursluluğu kazandın. Kendini nasıl hissediyorsun?
Çok güzel hissediyorum. Zaten güzel hissedeceğimi düşünüyordum.
Peki, bursluluğu kazandığında ailen nasıl bir tepki verdi?
Çok sevindiler yani üzülecek halleri yoktu. Sevindiler onlar da.
Evet, çok doğru, çok haklısın. Sana yine sorular soracağım. Bursluluk sınavında zorlandığın ders oldu mu?
Evet. Zorlandığım ders olmadı. Hepsi aynıydı. Sadece sosyal biraz daha kolay geldi.
Evet, çok güzel. Peki bursluluğa hazırlanırken neler yaptın? Nasıl bir süreçten geçtin?
Şimdi nasıl bir süreçten geçtim? Normalde haftada 3 gün ya da 2 gün kursa geliyordum.
Evet.
Bursluluk başladığında her gün her gün en az 2 saat kursa gelmeye, test çözmeye başladım.
Evet.
Sürekli böyle çalışırken şeyi düşünüyordum. Bursluluk kazandığımı, böyle para aldığımı falan. Ve öğretmenler gözüme girdiğimi.
Hı hı. Evet. Çok güzel. Şimdi o zaman sana bir soru daha sorayım.
Hı hı.
Bursluluk paranla neler yapmayı planlıyorsun?
Ne yapacağım? Kursuma harcayacağım. Okul eşyalarıma falan harcayacağım. Böyle kendi giderlerime. Kendim karşılamaya çalışacağım.
Çok güzel. Biliyor musun lise bitene kadar bu parayı alacaksın.
Güzel işte.
Çok güzel değil mi?
Çok uzun yol.
Kendi lise kitaplarını alabilirsin, hikaye öykü kitaplarını alabilirsin.
Alabilirim. İşte.
Değil mi? En iyi olduğunu hissettiğin ders hangisi?
En iyi olduğumu hissettiğim fen. Çok seviyorum.
Fen derste kendini çok iyi hissediyorsun, çok seviyorsun.
Evet, çok güzel bir ders.
Bu öğretmenden mi kaynaklanıyor yoksa senin küçük yaşlardan itibaren fene olan bir ilgin mi var?
Ben feni hem seviyorum hem öğretmenleri de iyi.
Öğretmenleri de iyi buluyorsun.
İkisi de iyi yani.
Evet. Kendini matematikte nasıl görüyorsun?
Matematikte de iyiyim.
Evet.
Kötü olduğum ders düşünmüyorum.
Sence sen niye bu kadar başarılısın?
Bence ben çok kitap okuduğumdan ya da problem çözebildiğimden.
Hı hı. Yaklaşık 490 küsur puan aldın. Seni tebrik ediyorum. Hangi kaynaklardan çalıştın Fatma Ela?
Hangi kaynaklardan çalıştım? Şimdi geçen yıl bizim kursta kültür vardı.
Kültür Yayınları, evet.
Sonra ben bir tane kitap almıştım. Adım Adım Işıklı diye. O çok güzel kitaptı.
Evet.
Bayağı matematikte çok işime yaradı.
Evet.
Sonra başka ne vardı?
Adım Adım Yayınları sanırım Arı Yayıncılık'tı.
Galiba çok güzel kitaptı o.
Öyleydi, evet.
Başka ne vardı?
Mesela buradaki bursluluk kitabı vardı, Data Yayınları sanırım.
Data da iyi, evet o da güzeldi.
Evet, o da bir bursluluğa katkısı oldu. Dershanede biz mesela şey yaptık biliyorsun. Bütün kurumsal denemeleri çözdük internetten.
Hı hı.
Bunun farkında mıydın?
Mesela
Tam değildim. Sanki daha hiçbirini çözmemişim gibi hissediyordum.
evet.
Daha çok çözüm geliyordu.
Onların bize çok katkısı olduğunu düşünüyorum ben bu arada.
Bence de.
Çok faydası oldu. Bursluluk sınavında çok heyecanlandın mı?
Çok heyecanlandım mı? Hayır. Yine normal bir okul denemesine giriyormuş gibi hissettim. Çok bir şey olmadı. Yine normal.
Peki sınav süresini maksimum kullandın mı?
Maksimum kullandım. Zil çaldığında verdim hocaya şeyi, kitabı.
Çok iyi. Peki sınav süresini maksimum kullanman gerektiğini sana kim söyledi?
Siz söylediniz.
Ben söyledim değil mi? <laughs> Çok iyi bir şey yaptın. Sınav süresini maksimum kullanmalıyız değil mi?
Evet.
Peki defalarca kontrol ettin mi?
Ettim. Hatta ben şimdi süre atıyorum 120 dakikaydı değil mi?
Hı hı.
Öyle bir şeydi. O zaman ben onun kaçını, 90'ını mı 85'ini mi denemeye ayırmışımdır. Kalanını hepsini kontrollere falan.
Kontrol ve tekrar ayırdın. Kendinde bu soruyu daha önce Lale ve Aytaç'a da sormuştum. Şimdi sana sormak istiyorum. Kendinde özel bulduğun yanların var mı? Kendinin yapabildiğin, yetenekli olduğunu düşündüğün konular var mı?
Şöyle düşünüyorum. Şimdi seçmeli zeka oyunları ve matematikte böyle problem soru gibi şeyler var ya, işlemli.
Evet.
Onları yapabilme yeteneğim var bence. Çok seviyorum bir de.
Peki senin dördüncü sınıftan beri beraberiz yaklaşık olarak.
Evet zaten.
Ben tahtaya bir kere çizimini görmüştüm. Bir teneffüste çok güzel böyle kelebek, arı, başka ne çizmiştin? Böyle kedi, köpek, çiçek o kadar güzel çizmiştin ki senin resim yeteneğin olduğunu da düşünüyorum.
Öküz de çizmiştim.
Sen de aynı fikirde misin?
<laughs> Resim çiziyorum ara sıra ama o kadar çok fazla önem vermiyorum resme. Çünkü hani şimdi matematik, sosyal falan onlar daha önemli geliyor. Hobi olarak yani resim.
Evet. Evet. Ama resimlerin gerçekten çok güzel Fatma Ela.
Teşekkür ederim.
Yani sayısalcı çocukların, yani sayısalcı derken fen ve matematik dersi iyi olan çocuklar genelde iyi çizimler de yapıyor. Belki sen bunun farkında değilsin ama sana bunu fark ettirmek istiyorum. Bunun dışında dördüncü sınıfa giden bir öğrencinin o çizdiği resimler bence inanılmazdı, güzeldi. Bunun dışında benim aklıma gelen seninle ilgili evet yine bir şey daha var. Sen soruları diğer çocuklardan daha önce çözüyorsun. Sınıfında bulunduğu sınıfta ve sen kağıttan küçük şekiller yapıyorsun. Mesela bu benim çok dikkatimi çekmişti.
Hı, origami.
Tanıdığım diğer sayısalcı yani matematik yönü güçlü olan çocuklar da bu tarz kağıttan şekiller yapıyor. Ona ne diyoruz biz? Origami.
Origami.
Sen harika origamiler yapıyorsun. Evet, sayısalcısın belli yani. Peki tüm bu sorulardan yola çıkarak yeteneklerinin farkında mısın? İçinden mi geliyor ya da bunları yapmak?
Ben farkındayım sanırım. O kadar çok aşırı şey değil de içimden de geliyor, farkındayım da.
İçinden geliyor bence. Çünkü bir anda kalemi bırakıp sorularım bitti öğretmenim deyip o tarz şekiller yapman çok içten gelen bir şey olmalı bence.
Belki.
Çünkü Onu yapıp yapmayacağına karar vermek içten gelen bir şey olmalı. İsteklisin bu konuda. Çok dikkatimi çekti. Peki ikinci sorum. Böyle güzel yetenekler olan bir çocuk büyüyünce ne olmak istiyor?
Doktor olmak istiyorum.
Doktor olmak istiyorsun. Peki doktor olmak istiyorsun. Neden?
Çünkü doktorluk hoşuma gidiyor. Güzel bir meslek böyle fenle matematik ikisi karışık böyle çok hoşuma gidiyor.
Hoşuna gidiyor. Evet. Bilimsel araştırmalar yapmayı seviyorsun sanırım. Deney tarzı şeyler yapmayı seviyorsun.
Deney çok hoşuma gidiyor.
Evet. Sayısala ilgim var diyorsun. Peki o zaman sana böyle farklı güncel sorular da soralım. Okulunda kazandığını öğrenen arkadaşların oldu mu?
Bir sürü. Hepsi öğrenmiştir şimdi. Bütün canlı derslerde hocalar birbirine söylüyor herkes. Soruyorlar Fatma Ela ile İbrahim kazanmış.
Evet.
Nasıl hissediyorsunuz? Ne yaptınız falan.
Peki siz anlıyorum. Şu anda fark etmeyeceksin belki ama ileride bursluluğu kazanman, öğretmenler, hiç seni tanımayan öğretmenler sınıfa girdiğinde bu sınıfta bursluluğu kazanan var mı diye sorduklarında Fatma Ela'nın farkına varacaklar. Mesela bu duyguyu şu anda yaşamadın. Okullar açıldığında yaşayacaksın. Çok güzel bir duygu olacak senin için. Sınıfınızda iki kişi kazandı.
Hı hı.
Biri sensin, biri Halil İbrahim.
Evet.
Halil İbrahim de buradaydı biliyorsun. Son bursluluğa burada çalıştı.
Evet.
İkinizin kazanmasına ben çok sevindim.
İşte.
Gerçekten. Sence kazanabilecek üçüncü bir kişi daha var mı? İsim verme ama. Var mıydı?
Bence kazanabilecek üçüncü kişi vardı. Küçük bir farkla kaybetti.
Vardı. Şu anda küçük bir farkla mı kaybetti?
Bence evet.
Evet. Ben bir şey daha duydum. Okulunuzda başarılı öğrenciler vardı denemeye giren. Onlar kaybetmişler.
Evet, evet.
Onların kaybetmesine çok üzüldüm. Bence yanlış çalışmışlar.
Bence de.
Yani yapabilirlerdi aslında. Bir insan ilgili olursa, azimli olursa ve bilgilerini güncel tutarsa başarabilir diye düşünüyorum.
Evet.
Senin bu konuyla ilgili söylemek istediğin şeyler var mı? Yani bursluluk kavramı nedir? Bursluluk sınavına niçin girdim? Bu tarz şeyler hakkında fikrin var mı Fatma Ela?
Şimdi bursluluk sınavı girip de böyle daha çok para kazanmak için değil de şey için böyle öğretmenlerin gözüne girmek için ben daha çok girdim.
Kendini ispatlamak için başarılı olduğunu, değil mi?
Evet. Ne kadar çok puan yüksek olursa o kadar çok öğretmenin gözüne girecekmişim gibi düşündüm.
Düşünüyorsun, evet, hissediyorsun. Başardın, bir şeyi resmileştirdin. Artık Fatma Ela'nın çok başarılı olduğunu çevresi, mahallesi, arkadaşları iyice öğrenmiş oldu. Zaten biliyorlardı ama bu ispatlandı, resmileşti. Artık seni tanımayan, hiç tanımayan bir öğrenci, bir öğretmen bile bursluluğunu kazandığını duyduğu an sana bakış açısı değişecektir. Bunun farkında mısın?
Farkındayım. Umarım da değişir.
Çok güzel.
Peki kardeşin de kazansın ister misin?
Çok istiyorum.
Peki ona bu konuda yardımcı olacak mısın?
Evet. Sürekli ödev yaptırmaya çalışıyorum ama yapıyor, yapıyor.
Evet. Şu anda çok küçük olduğu için
Çok küçük de çok baskı yapmak istemiyorum.
ama o da başaracaktır değil mi?
Evet, evet.
Bursluluk sınavına hazırlanırken ailenin sana katkısı oldu mu?
Hı hı.
Ailen seni sürükledi mi böyle şeylere?
Çok oldu, çok oldu.
Mesela bize biraz anlatır mısın süreçten? Annen, baban sana nasıl davrandılar?
Mesela annem sürekli diyordu ki kızım kazanırsın, öğretmenler gözüne girersin. Böyle herkes seni tanır falan diyordu. Babam da diyordu büyüyünce iyi bir meslek kazanırsın.
Hı hı.
Bilim insanı olursun, doktor olursun diyordu.
Bu tarz sözler seni motive mi etti?
Heveslendiriyordum. Evet, hevesleniyordum. Daha çok hevesleniyordum.
Heveslendirdi değil mi? Evet. Yani onların da büyük desteği oldu. Bir de şöyle şeyler oldu değil mi?
Evet.
Hangi kitabı istersen aldılar. Doğru mu?
Evet, evet.
İstediğin tüm kitapları aldılar.
Matematik istiyorum, alıyor. Fen istiyorum, alıyor. Türkçe istiyorum, onu da alıyor.
Ailen seni çok destekliyor değil mi?
Evet.
Ben şunu da düşünüyorum sayın seyirciler. Bir çocuk başarılıysa bunda aile faktörünün çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ailesinin desteğini alan çocuklar, yani bu kitap olabilir ya da sözlü motivasyon olabilir evde, ev içerisinde. Çocukların daha başarılı olduğunu görüyorum ve başarı biraz temelden geliyor. Aile çocuğu 1, 2. 3. sınıfta güzel desteklerse o çocuk alıp başını gidiyor değil mi? Sen de aynı fikirde misin Fatma Ela?
Evet. Aynen öyle.
Çevren ilgili olsaydı daha da iyi olabilirdi değil mi?
Evet, evet.
Biraz aileye de bağlı, doğru mu?
Aynen öyle.
Peki. Sana böyle güncel sorularım olacak. Fatma Ela günlük hayatta neler yapar? Biraz bilgi verir misin?
Günlük hayatta önce canlı dersime girerim.
Evet.
Sonra canlı dersimden çıkınca ama ders okulla ilgili şey söylüyorum.
Evet.
Canlı dersten çıkınca kursum varsa kursa giderim. Kursum yoksa evde dururum. Bir tane fen kitabım var. Onu yaparım. Böyle bir konu bitiririm.
Evet.
Sonra biraz dinlenirim. Sonra yemeğimi yerim, uyurum.
Tamam, çok güzel. Evet Fatma Ela, günlük hayatta bunları yapıyorsun. Peki Fatma Ela günlük hayatta dizi ya da televizyon izliyor mu? Takip ettiği şeyler var mı?
Sadece bir tane dizi var.
Hangi dizi izliyorsun?
Mucize Doktor. Çok seviyorum.
En çok Mucize Doktor.
Evet.
Zaten ben bir şeye dikkat ettim. Çalışkan çocukların hepsi Mucize Doktor izliyorlar. Çok ilginç. Ve buna da çok sevindim ayrıca. Demek ki güzel şeyler, iyi çocukların seçtiği diziler de var. Çok enteresan geldi bana.
Evet.
Peki okulların açılmasını istiyor musun?
Okulların açılmasını önceden çok fazla istemiyordum. Yine açılsın neyse yine bir oyun oynarız falan eğleniriz diyordum.
Evet. Hı hı.
Şimdi bursluluğu kazandığım için hemen açılsın okul kapalı durmasın diyorum.
Çok güzel. Bursluluğa hazırlanan çocuklar kurslardan destek almalı mı?
Evet, evet.
Kurslar yönlendirici oluyor mu sence?
Oluyor.
Çocuklar ne yapacağını biliyorlar değil mi en azından?
Kesinlikle. Evet.
Bundan sonraki nesiller bursluluk sınavına girecekler. Onlara tavsiyelerin olur mu? Ne yapsınlar sence?
Bence önce bir deneme bir şey bulsunlar kendilerine. Böyle 25-25 her dersten olsun, ana derslerden.
Evet.
Sonra çözsünler. Hangi derslerden daha çok yanlış çıktıysa ona göre bir çalışıp yeniden çözsünler. Böyle yanlışlarını sıfıra indirmeye çalışsınlar. Ben öyle yaptım mesela.
Çok güzel.
Sonra kitap okusunlar. Kitap okumadan olmuyor.
Evet.
Test çözsünler.
Evet.
Çalışsınlar işte.
Ve öğretmenlerini çok iyi dinlesinler.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Mesela sen de Aytaç'a da söyledim, Lale'ye de söyledim. Sen de derste gördüğüm kadarıyla artık yıllar oldu neredeyse. Çok dikkatli bir öğrencisin, öğretmen odaklı bir öğrencisin. Hatta farklı güncel konulara girdiğimizde sen de şunu diyorsun. Öğretmenim derse geçelim artık. Ders odaklı bir öğrencisin, öğretmen odaklı. Sürekli ders yapma isteği var. Çok isteklisin. Çok istekli olman sende başarıyı arttırıyor bence. Katılıyor musun bana?
Evet. Bir de dersler eğlenceli oldukça daha çok ders yapasım geliyor.
Evet, çok güzel. Burası eğlenceli buluyor musun burayı?
Evet, evet.
Dışında söylemek istediklerin var mı? Yani seni izleyecek yeni nesiller arkadaşlarına.
Bursluluğu kazanmak istiyorsunuz ya da bursluluk değil, lise, üniversite çalışın. Çalışmadan olmuyor.
Çalışmadan olmuyor. Sabretmeliyiz değil mi bir de?
Evet.
Fatmela, sen çok iyi bir öğrencisin. Ben ilkokulda iyi bir temel aldığını düşünüyorum. Ayrıca öğretmeninin de çok iyi olduğunu düşünüyorum senin. Öğretmenin kimdi?
Gülseren Sağlam.
Öğretmenin sana katkısı olduğunu düşünüyor musun?
Çok oldu.
Ben de öyle düşünüyorum. Gülseren Hoca'nın öğrencileri gerçekten çok iyi dereceler yapıyor ve bu ilerleyen zamanda daha iyi belli olacak. Aynı fikirde miyiz?
Evet, evet.
Bence buradan öğretmenine de çok teşekkür edelim.
Teşekkür ederim.
Peki hayatına değer katan öğretmenler oldu mu? Aklına gelen başka?
Gülseren hocam, siz, Kadir hocam.
Evet.
Sonra Aytekin hocam.
Onları beğendiniz. Son dönemdeki öğretmenleri beğendin.
Evet. Kıymet hoca. Bütün öğretmenlerim iyi şu an.
Bütün öğretmenleri çok sen dereceleri olan bir öğrencisin. Mesela deneme şampiyonlukların var mı? Bahseder misin?
Bu kursta şimdi 6. sınıflar arasındaki bütün denemelerde birinciliğim.
Çok güzel.
Okulda da 4-5 defa ilk üçe girmişliğim var.
Çok güzel. Harikasın Fatma Ela gerçekten. Bu kursta madalyalar alıyorsun.
Hı hı.
Kaç tane madalyan oldu?
12.
12 tane madalyan oldu. Çok güzel. Belki rekor senindir. Şu an bilmiyorum ama kimin?
Belki de.
Matematik dersini nasıl çalışıyorsun?
Matematik dersine şimdi daha çok böyle problemli bir soru olduğu için daha çok böyle işlem şey yapıyorum pratiği.
İşlem pratiği yapıyorsun.
Böyle çarpma, bölme falan. Böyle bir problem falan çözüyorum daha çok.
Aklına gelebilecek çok iyi. Sohbette ben çok teşekkür ederim. Çok keyif aldım. Umarım sen de aynı fikirdesindir.
Evet.
Öyleyse Bugün Fatma Ela ile birlikteydik. Bursluluğu kazandı. Kendisine çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Bir hoşça kal diyelim mi?
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle.